Selamlar, ben Xrox. Bugün sizinle beraber E-Futbol 2026'nın bazı özelliklerine bakacağız. İlk olarak zaten maç olarak çok değişmiş ve ana ekran da biraz değişmişler. Görevler normalde üstteydi ve ama buraya eklemişler. Burada yükselen paketler gibi bir şey var, süresi falan. Yani buraları hemen inceleyelim. Buradan kare ilerleyerek falan ilerliyoruz. Bu arada ben de bilmiyorum buraları falan. Ve bir tane teknik direktör. 89'luk açıkta. Ben açıkta oynarım. Buralar çok değişen bir şey yok. Ama burada normalde görevler yerine şey vardı. Oyun planı. Ama takımına basıyoruz. Burada menajerler, formaların, özel stadyumun, evet. Stadyumun var. Pembe olsun. Güzel mi acaba? İlk defa tıkladım. Özelleştireyim. Stadyumun adı. Stadyumun adı Xrox Arena yaz. Evet. Bu Xrox Arena. Saha deseni böyle. Burada saha desenini tasarlayabiliyoruz. Bence böyle boşver. Düz düz olsun. Aa bak böyle güzel tasarımlar var. Evet. Stadyumun rengi. Saha kenarları. Yani beyaz olsun oğlum herkese. Işıklandırmalar. Işıklandırmalar her renkten olsun. Saha kenarı. Nerede saha kenarı? Evet burası. Bu da çok pembe oldu. Bu da çok mor. Bence mavi kalsın. Aslında sarı da olabilir. Bilmiyorum. Şöyle hafif bir renk olsa garip. Evet. Tribün şeyleri de. Kale ağı. Kale ağını da seçebiliyoruz. Kale ağını da seçebiliyoruz. Bu da ayrı bir güzel. Beyaz olsun yani. Buradan yani değiştirebiliyorsunuz. Yani stadyumunuzu istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz ve bence bu da çok iyi. Yani böyle buraya öylesine yaptım ve aynı zamanda ise başarım aldım. Evet, farklı farklı başarımlar alıyorsunuz. Ve evet, buradaki. Buranın mantığını henüz ben de çözemedim. Görevleri tamamlayarak buralarda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama. Evet. Gördüğünüz gibi güzel.
Aynı zamanda ise buradan 100 178 tane oyuncu var. Evet. Bu arada yeni Messi geldi. Yeni Messi'miz bu. Normalde oyuna yeni başlayanlar için gelen Messi bu. Hayır, bu Messi değil oğlum. Bu. Normalde Messi bu olacak. Normalde Messi bu. Ama yeni Messi olarak bunu getirmişler. Ha bu arada içindeki mesela paketteki mesela hepsi aynı bu arada. Yine bir tane Donnarumma var. Yine Son var. Yine o bir tane 76'lık Gö var. Yine Atletico'nun bir tane stoperi var. Gimenez mi ne? Yine o var. Burada her şeyi seçebiliyorsunuz. Ve değiştirebiliyorsunuz, evet. Zaten bu vardı ki. Bir şunu yapalım. Üçü de boş. Tamam. Yani böyle gördüğünüz gibi. Özel stadyum falan eklemişler. Bence bu çok güzel. Ve bayağı ben beğendim. Buralar yine aynı. Ve sonda gösteri. Aslında sonda değil. Evet. Bu e-futbol ligi evet buraya hepsi oyun içi görüntüler. Normalde gerçek insanları koyarlar ama gerçek hayattakileri koyarlar ama hepsi şey, bu etkinlikler dışında hepsi oyun şeyi. Ve buralarda gördüğünüz üzere e-futbol ligi falan yine aynı. Arkadaş maçı falan. Ve kadrolar falan güncellendi. Bu arada Alman ligi galiba bu. Ligi olmayan takımlar. Yani burada Bayer Leverkusen de var. Bakın mesela. Mesela Kocaeli Spor Gençler Birliği eklenmiş buraya. Buraya bu iki takım da eklenmiş ve Galatasaray'ın 5. yıldızı da buraya eklenmiş. Ben çok bekliyorum. Ve aynı zamanda ise biliyorsunuz ki ayarlardan ne oldu oğlum dışarıda yine ya? Aslında şu adı değiştirebiliyor muyuz? Evet, adımızı değiştirebiliyoruz. Ben bunu Rafa Rejma yerine şey yapayım ya. Xrox yapayım. Xrox. Ne olur değişiklik olsun. Nasıl ya? Xrox adını kim almış? O zaman Xrox yapayım şöyle. Bunu ya bir dakika durun. Bu isim şeyi gerçekten çok sinirimi bozuyor. Xrox 3X. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle nasıl yapayım? Şöyle YT koyayım. Dur. TY yaptım. YT. MYT oldu oğlum ya. MYT müzik miyim ben? YT. Seni ağzına sıçarım yalnız, artık yeter. Tövbe tövbe, ezan da okunuyor.
Oğlum Xrox yeter, kim var yani? YouTube'da çok Xrox kanalı görmedim. Hani neyse boş ver, böyle kalsın ya. Yine başım gelmiş. Oyun içi falan şey değişmiş. Hatta buradan şeyler yapayım. Nerede akademinin? Evet, antrenman. Dünya takımı serbest antrenman. Şimdi ilk olarak size serbest vuruşu göstereyim. Bunu galiba birazcık FIFA'dan çalışmışım. Bu arada ne diyordum? Evet. Biliyorsunuz ki ayarlardan FPS'i yükseltmek böyle oyunculardır falan. Onları sonra göstereceğim. Şimdi bizim amacımız asıl free kick'te. Normalde free kick'i böyle yaparsınız ya. Bakın. Şöyle yön verebiliyorsun. Alttan da gücü de oluyor. Bir mobil oyun için. Ya bu arada fake pass da yapabiliyorsun mesela. Bakın mesela. Kornerler falan hep aynı. Sadece penaltı aynı değil. Yeni şeye biraz alışmam gerekiyor. Bak mesela güzel vurdu mesela. Güzel vurdu. Korner de falan aynı. Korneri de hatta göstereyim. Bir şey olmaz. Kornerler hemen şunu. Ya sağ vuruş korner olsun. Kornerden gol atılabilir mi acaba bu yeni özellik? Atılır muhtemelen de. Bakın şöyle şunu yapıyorsun mesela. Ben şuraya doğru ortayı yaptım. Orta tam tam dudak uçuklatan bir pas. Bari dur gelmişken gol atayım. Rodri. Verdi Rafinha. Rafinha. Van Dijk olmadı. Boş ver. Korner zaten aşırtma vuruyor yani. İsterseniz mesela böyle şey de yapabilirsiniz. Bak mesela böyle falsolu bir şey. Evet, falsolu aşırtma. Falsolu pası verdi. Hemen biz şuradan çıkalım. Sadece penaltı şey değil. Bu arada kale şeyi de aynı. Kale vuruşu da. Başka ne gösterecek miyim? Heh, bir de şuradan oyun ayarlarından grafikler. Burada mesela FPS'inizi arttırıyordunuz. Ben şunu 30 yapayım ya. Çok şey olmasın. Mesela buradan hepsini ayarlıyordunuz. Ama yeni bir grafik şey gelmiş. Mesela normalde eFootball 2025'te mesela Icardi sevinci yaptığınızda Icardi'nin parmakları oynamıyordu. Otistik gibi kalıyordu. Yamal'ın sevinci olmuyordu. Mesela Messi'nin sevinci. Mesela böyle hani yukarıya doğru iki elini iki parmağında şey yapar ya. Normal böyle yani elini parmaklarını kaldırmıyordu ama bu şey sayesinde parmaklarımızı falan şey yapabiliyoruz. Bu arada ben bunu 30'a mı çeksem? Çevre kare yazı. Bu arada fake pass özelliği de falan gelmiş. Yani bu eFootball 2026 bana göre çok iyi. Hemen bir maç atalım. Galatasaray olsun. Karşıya güçlü bir rakip alayım. Sadece denemek için işte. Kim olsun? Gençler Birliği olsun. Şimdi hemen bir Gençler Birliği'ni alıp maç yapayım. Ve evet, stadyumumuz Sadece bu mu? E-futbol stadyum. Olmadı. Formalarınızı da şuradan değiştiriyorsunuz. Bizim sarı kırmızı, siz de bunu giyin. Tamam. Hemen 2 dakika ben bir kadro düzenleyeyim. Şunu şuraya koy. Bu arada Yunus'u şimdi koymayacağım. 2 dakika bir yeni gelen oyunculara bakmam lazım. Ya direkt otomatik kurdan yapabilirim. Şöyle otomatik kur. Evet, Morata'yı koymayacaktın oraya dostum ya. Şunu şuraya, şunu şuraya. Sen gel buraya. Ben bu arada birazcık sesi kısacağım muhtemelen. Evet, kadromuzu yaptık ve hemen başlayalım. Hemen sesi kısmam lazım. Evet. Ön maç şeyi. Ön görüş. Burada takımlar fotoğraflarını çekiliyorlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet, parmak şeyi. Evet, başlardaki şeyi hemen yapmışlar ve güzel tatlı bir dokunuş olmuş. Hemen şu an bu sesi kısayım ya, stadyum. Stadyumun sesi çok geliyor. Evet. Icardi ile başlatalım. Sanchez. Fake pass özelliği gelmiş ama fake pass'ı nasıl yapıyoruz bilmiyorum gerçekten. Ya bilseydim burada da anlatabilirdim. Sane. Sane olmadı. Bu arada şunu şuraya nereye alsam, şunu şuraya alacağım. Evet. Torreira. Torreira. Vurdu. Olmadı. Zaniolo yine kaleci. Kaleci manyak çıktı. Fake pass özelliği nasıl yapılıyor? Abi çok kasıyor ya. Çok kasıyor. Bilmiyorum valla, bu eFootball 2026 çıktığından beri kasıyor. Acaba çevre kare hızım yüzünden mi? Muhtemelen çevre kare hızı da olabilir. Şöyle Sanchez mükemmel bir şekilde kendi kalesine attı. Burada dedim tehlikeye uzaklaştırayım. Sanchez'e mükemmel bir gol attım yani. Çok iyi. Hemen başlatalım. Bir gol atalım. Ve Icardi ile atmak istiyorum. Hemen bu sevinci görelim. Sane. Sane. Sane sıyrıl.
Sane, Icardi'yi. Icardi'ye verin. Icardi'ye. Icardi'ye verin. Allah'ım ya Rabbim. Tek forvet Icardi yapacağım muhtemelen ya. Osimhen için şimdiden üzgünüm. Tek forvet Icardi yap. Sara geç lan. Umarım eski Sara. Umarım eski Sara olursun.
Substitution for Galatasaray, number 45, Osimhen. Coming on to replace him is number 8.
Evet. Hadi ya. Bu arada Eyüpspor da fena oynamıyor bu arada. Muhtemelen bilmiyorum. Ya da vazgeçtim. Küme düşmezler gibi geliyor bana. Küme düşmezler ama küme düşme hattına falan geçebilirler. Icardi şimdi mükemmel bir ara pas. Icardi. Beşiktaş maçı yaptım daha bugün Galatasaray'la. Abi bir tane Icardi. Kaç tane pozisyon direkten çıktı. Kaç tanesini Mert çıkardı. Yani artık sayamadım. Şöyle, şöyle. Şöyle. Ya bırak, bırak 2 dakika ya. Şampiyonlar Ligi finali oynuyormuşsun. Muhtemelen yine bu sene Galatasaray şampiyon olacak. Fener'in şampiyon olabilmesi için zaten düzgün bir kadroları var. Ama düzgün bir teknik direktör yok. Yönetim çok iyi. Başkanlara özellikle Ali Koç. Mükemmel bir başkan. Efsanemiz bizim. Icardi olmadı. Abi ben şimdi PES'te böyle oynuyorum da inşallah Icardi böyle kötü oynamaz ya. İkili forvet, çift forvet oynasa zaten Okan Buruk bütün takımların içinden geçecek hata yapmazlarsa. Ya kaleci çıkma çıkma. Hadi. Hadi at artık ya. Çarpmıyor zaten top. Daniel Popa. Ogalaga Onega Etebo. Etebo? Etebo bir yerden tanıdık geliyor ya. Etebo harbi bir yerden tanıdık geliyor. Sonra yemin ediyorum var ya, Göztepe'li oyuncuyu şey zannettim. Adın ne senin? Pereira'yı şey... Oğlum bu Göztepe'de ne kadar tanıdık oyuncu vardır Icardi. Hani diyorum Göztepe'de çok fazla şey oyuncu var ama benim numara Gabriel Sarı'nın numarası niye 8?
Mimaroğlu. Sane. Leroy Sane. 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 Eren Elmalı. Eren Elmalı. Mauro Icardi. Gökhan Akkan. Torreira. 1.70'lik boyu olsarak yine kafa toplarına gol atıyor. Öp. Of çok güzel. Sane. Leroy Sane. Sane, Icardi. Icardi, Sara. Leroy Sané döndü. Umarım sevincinde parmaklarını oynatıyorsundur. Sane derken gol. Evet, gol sevincini izleyeceğiz. Evet bakın parmaklarını oynatıyor sonunda be. Bakın bakın parmaklar oynuyor işte. Dediğim şey FPS güncellemesi bu. Dövmeleri falan var. Önceden bunların parmakları hareket etmiyordu, sinir oluyordum.
Galatasaray after 14 minutes is 10.
Muhtemelen yüksek FPS'te de zaten yüksek FPS'te sadece yüzler falan oynuyor. Yani böyle gerçek, birazcık daha gerçek insan gibi davranıyor biliyorlar. Ama yine de iyiydi. Ama yine de eFootball 2026 bence iyi. İçimden bir ses sanki şeye benzemeye çalışmışlar. PES 21. Sanki ona mı benzetmeye çalışmışlar bilmiyorum. Ve güzel. 1-1. Evet güzel. Zaten maç şey olmayacak. Ben bu fake pası nasıl yapıyoruz? Çok bir şey merak ettim. Dur onu denemem lazım. Şöyle şuradan şuradan şut çeksem. Tamam olmuyormuş. Ben hemen maçı da kapatayım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu video bir eFootball 2026 güncelleme şeyi. Yani daha bilmediğim güncellemeler de gelmemiş olabilir. Ama gerçekten güzel güzel. Hatta bal gibi mükemmel. Muhtemelen bu sene FC 26'da çıktığında bence eFootball yener. Çünkü FC'de çok fazla garip şeyler var mesela. Bilmiyorum yani daha bugün FC 26 oynadım ve kanser oldum. Ama yine de eFootball 2026 güzel. Muhtemelen DLS 2026 çıktığında da ona bakarız. FC 26 çıktığında da ona bakarız. Ama yine de ben eFootball 2026'ya puanım 8. Evet. 8 niye bilmiyorum. Çünkü belki ileri farklı farklı paketlere göre. Ha bu arada paket şeyi de gelmiş ama tam beklenildiği gibi değil. Böyle kulüp, yani kulüp transfer eder ya bir bire saha içinde. Böyle şeyler falan patlar. Hatta Galatasaray'ın şampiyonluk kutlaması gibi ya. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasını alın bir tane oyuncu transferine koyun, aynısı işte.
Bir videomuz daha bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.